Arkadaşlar merhaba. Düğüm gerilimleri yönteminde çözmek istediğim bir soru daha var. Oradan devam edelim. Bakalım bu sorumuz nasılmış. Şurada bir direnç var. Şurada bir bağımlı kaynak görünüyor. Bir adet kaynak da burada varmış. Şu yukarı yönlü dört virgül sekiz amper. Bu yedi buçuk ohm. Bu iki buçuk ohm. on ohm. iki buçuk ohm. bir ohm. Artı eksi on iki volt. Eksi artı I X'miş bu da. Ee, burada şuradaki değer arkadaşlar I X'miş. Tamam, şimdi bizden buradaki düğümleri bulmamız isteniyor. Şuraya ben şey yazayım. I X kaçtır? Zaten I X'i bulmak için buradaki tüm düğümleri bulmamız gerekecek. Önce şuna bakalım bir. Şurası V bir düğümü olsun. Şurası V iki olsun. Şurası da V üç düğümü olsun. Evet. Burada görüldüğü üzere bir süper düğüm olayı var. Süper düğüm olayı neydi? İki tane düğüm arasında eğer bir gerilim kaynağı varsa, oradan geçen ben akım bulamıyordum. Dolayısıyla iki tane düğümü birleştiriyordum. Süper düğümde izlediğim yol oydu. Şimdi burada da aynısı var. Şimdi burada toplamda aslında benim gördüğüm kadarıyla V bir, V iki ve V üç düğümleri var. Süper düğüm nerede? Süper düğüm burada bakın. Şu iki tane düğümü ben birleştirmem gerekiyor. Dolayısıyla aslında burada iki tane düğüme indirgenmiş olacak soru. bir V bir ve bu ikisinin birleşimi. Ama bana V bir ile, daha doğrusu toplamda bilinmeyen V bir, V iki, V üç olduğu için iki denkleme indirgi, indirgeyeceğim için bana bir adet denklem daha lazım olacak. O da I X ile ilgili denklem olacak. Bunu birazdan sorunun ilerleyen kısımlarında beraber yapalım. Şimdi önce V bir ile ilgili denklemi ben bir yazayım. V bir bölü yedi buçuk.
Artı, siz takip edin buradan, V bir bölü yedi buçuk. Şu tarafa giden akım V bir eksi V iki bölü iki buçuk eksi dört virgül sekiz eşittir sıfır. Bunu yazdık, tamam. Peki şimdi şuradan devam edelim. V iki ile ilgili denklem yazayım. V iki eksi V bir bölü iki buçuk artı V iki bölü on. Şimdi şurada şu tarafa giden akım ben bilmiyorum. Bu tarafa giden akımı kafadan sallayacağım. Ben buna I diyeyim. Şöyle. Bu böyle i olsun. Ee, tabii i'nin denklemini bilemiyorum. Ve şurada eğer bir direnç olsaydı yazardım ama direnç olmadığı için, bölecek bir değerim olmadığı için ben bu denklemi yazamıyorum. Direkt ben buna artı i eşittir sıfır yazdım. İ'yi varsaydım oradan. Şimdi gelelim V üç ile ilgili denkleme. V üç bölü iki buçuk artı V üç eksi on iki bölü bir. Bir de i kaldı. I V üçe girdiği için eksi i eşittir sıfır yazdım. Bakın dikkat ederseniz şu iki denklemi eğer toplarsam şu ikisini, buradaki i'ler yok olacak. Birinde artı i var, birinde eksi i var. Zaten süper düğümün de amacı aslında bu. Ama tabii bana bir de V X, yani I X ile ilgili olan denklemler lazım. Ona bakalım. Şimdi I X ile ilgili olan denklem şunu yazabilir miyiz? I X çarpı yedi buçuk eşittir V bir. V bir eşittir I X çarpı yedi buçuk. Peki I X ile ilgili ben bir denklem daha türetmem gerekiyor. Onu da nasıl yazalım? Şuradaki I X ile ilgili bir şey yazalım. Bakın şurada bir aslında bu bir gerilim kaynağı ve V ikiye seri bağlanmış durumda. Yani şunu yazabilirim. V iki artı I X eşittir V üç. V iki artı I X eşittir V üç. Şimdi toplamda ne oldu? Benim toplamda kaç tane denklemim olmuş oldu? Şu bir. Şu ikisinin toplamı bir. iki oldu. Şu üçüncü denklem, bu dördüncü denklem. Kaç tane bilinmeyenim var? V bir, V iki, V üç ve I X. dört bilinmeyenim var. dört denklemim var. Yani doğru yoldayız. Şimdi devam edelim. Ee, tamam, denklem sayımız doğru. Şu ikisi dediğin gibi toplanacak.
Evet, şimdi yazmaya devam edelim. Ee, şu ilk denkleme bakalım. Ben buradaki V birin, V ikinin, işte V üçün ve I X'in parantezli, yani katsayılarını bulmam gerekiyor. Birinci denklem için V bir parantezinde ne var? bir bölü yedi buçuk var. bir bölü yedi buçuk artı bir bölü iki buçuk var burada gördüğümüz. Sonra bunu kapatalım. Artı V iki parantezinde buradan gelen bir şey yok. Burada ne var? Eksi bir bölü iki buçuk var. Eksi bir bölü iki buçuk artı V üç çarpı sıfır artı I X çarpı sıfır. V üç ile V I X ile ilgili bir şey yok. Eşittir dört virgül sekiz. Bu birinci denklem. Gelelim ikinciye. İkinci denklemde yine V bir parantezinde, ikinci denklemden kastımız arkadaşlar şu ikisinin toplamı olacak. Ee, ne var burada V bir ile ilgili? Eksi bir bölü iki buçuk var. Eksi bir bölü iki buçuk. Başka var mı? Başka yok. Artı V iki parantezinde bir bölü iki buçuk. bir bölü iki buçuk artı bir bölü on var şurada. bir bölü on artı V üç parantezinde burada V üç ile ilgili değerler de var. bir bölü iki buçuk artı V üç bölü birden artı bir artı I X çarpı sıfır. I X ile ilgili bir değer yok. Eşittir. on iki bölü biri sağ tarafa atarsak on iki. Bu da ikinci denklem. Gelelim üçüncüye. Üçüncü denklemde, üçüncü denklem arkadaşlar şu oluyor. Şu. V bir. Biz bunu şöyle yazamaz mıyız? Bir onu düşünelim. Şunu tekrar yazalım. Yani şöyle yazsak herhalde bir sakınca olmaz diye düşünüyorum. V bir eksi yedi buçuk çarpı I X eşittir sıfır. Bunların da her birini yedi buçuğa bölersek eğer, yani şunu yazmamız doğru olur herhalde. V bir parantezinde pardon bir bölü yedi buçuk eksi I X eşittir sıfır. Tabi burada şunu da yazabiliriz. Yani direkt eksi I X yazmak yerine V bir bir bölü yedi buçuk artı V iki çarpı sıfır artı V üç çarpı sıfır eksi I X eşittir sıfır. Tüm katsayıları yazmak için uzattım bunu böyle. Şu diğer denklemi de V iki eksi V üç artı I X eşittir sıfır yazabiliriz. Ee, burada o zaman şunu yazmamız gerekiyor. V bir çarpı sıfır artı V iki eksi V üç artı I X eşittir sıfır. Tamam, şimdi burada benim dört bilinmeyen dört tane denklemim oluştu. V birin şimdi ilk denklem şu. V birin katsayısı bu. V iki bu. V üç sıfır sıfır. Bunları eğer biz bir dört çarpı dört matris şeklinde yerleştirirsek bu denklemi çözebiliriz. Tabii bunu lineer cebir yöntemleriyle çözmemiz gerekiyor. Biraz işimiz uzayacak. Sorun değil. Ben direkt cevabı yazayım. Siz bununla biraz uğraşırsınız. V bir eşittir on beş volt. V iki eşittir sekiz volt. V üç eşittir on volt ve I X eşittir iki amper çıkıyor arkadaşlar. Şimdi artık hepsini bulduktan sonra, yani I X'in iki olduğunu bulduktan sonra gerisini zaten başka bir şey sorarsak rahatça bulabiliriz. Evet, şimdilik bu soru bu kadar yeter. Bir sonraki videoda farklı bir konuya geçiş yapalım.